Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. Ee, bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Buradan bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız? İyi mis-, iyisinizdir inşallah. <clears throat> Allah'a şükür bizler de iyiyiz. Ee, bayram ilk günü yoğun geçti. İlk günü pek güvercinlerimize ilgilenemedik. Ee, ikinci günde şimdi kuşlarımıza bakıyoruz. Uzun zamandır da video atamadım. Ee, bu yeni yaptığım kümesimdeki, e, yavrular vardı. Kostümlerimin bulunduğu kümeste. Ee, o yavrulardan arkadaşlar işte bir şu gördüğünüz yavru, bir bunu alabildim. Bal kafa. O da, e, yavruyu hatalı verdi ana baba. Yavrunun arka teli tek teli beyaz. Olsun. Annesi bu. Annede bir şey yok. Ee, baba da herhalde diğer kümese girdi. O da, e, şuradaki kuvvet gibi kuvvetin tepelisi. Zannedersem babadan geliyor o. Şu da küçük yavru da bizim oyun kuşlarımızın yavrusu vardı arkadaşlar. Şu. Onların babası öldü. Ee, önceki videoda baktıysanız yavrulara ben bakıyordum. Diğer kardeşi de öldü. Buna bakıyoruz arkadaşlar işte. Az evvel kanadını kuyruğunu kestim. Tabii e, biz ne kadar da işe güce gitsek yavru gene aç kalıyor.
Ee, diğer yavrularıma ne oldu? Diğer yavrular arkadaşlar yani kümes sıcak oldu. Şöyle kümesin içine gireyim. Kümes sıcak oldu arkadaşlar. Bu plakaların arkasına şimdi şey e, köpük aldım. İnşallah bayramda bunlarla uğraşacağım. Şuraya köpük kapatacağım arkadaşlar. Ve onun köpüğün köpüğü de yiyorlar. Köpüğün üstüne de ince böyle kontaplak mı diyorlar. İnce bir e, kontaplağı geçtikten sonra kapatacağım arkadaşlar burayı. Yani pencerem bayağı büyük olmasına rağmen öğleden sonra buraya çok güneş vuruyor. Güneş vurduğu için de arkadaşlar yavruların hepsi öldü. Şimdi kuşlar da tüye girdi. Bu yani sıcak olunca arkadaşlar ondan dolayı bir o yavruyu alabildim. Sağlık olsun. Onu da çok sevdiğimiz bir arkadaşımıza vereceğim. Sözüm vardı. Artık ee, bir tane daha oldu mu onun yanına eş vereceğim. Yani arkadaşlar kümesi yeni temizledik. Bakın kuşlar kümesin içine, şey bahçeyi, terası. Tekrardan tüyü de olduklarından bak o da sılayıp duruyor. Niye oldu bilmiyorum. Bak o hiç yapmıyordu. Buna herhalde tüyü kaçtı arkadaşlar. Ağzında bunun bir şey var. Tüyü kaçmış. Hiçbir şeysi yoktu normalde. İşte bu. Yavrumuzun babası da bu. Kuşlar tüyde olunca acayip ortalık tüy oluyor. Kuşlarımızda son durum bu şekilde arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.